It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Ege tarhanası yapıyoruz. Malzemelerimiz kırmızı biber, 4 tane domates, 2 baş soğan, kaya tuzu, bu un da bundan. Marmaris'te buna göce diyorlar. Öncelikle soğanlarımızı rendeliyoruz. Evet, soğanlarımızı da ocağa aldık. Gözlerim de çok yandı. Domateslerimizi katıyoruz. Evet, biberlerimizin tohumlarını iyice ayıklıyoruz. Bu aşurelik buğday unu. Bunun adı göce. Biz 2 kiloluk göceden yapıyoruz. Şimdi içine biberli, domatesli, soğanlı karışımımızı dökeceğiz. İlk başta karıştırıp azıcık düzleyeceğiz biraz. Karıştırıyoruz.
Sosumuz orta derecede sıcaklıktaydı. Ortalığı da çok güzel mis kokular sardı. Sizlere de tavsiye ederiz. 2 kilo kadar da yoğurt katıyoruz. Karıştırıyoruz. 2 kiloluk göceye 2 kiloluk yoğurt kattık. Şimdi tuzunu atıyoruz. 6 kaşık tuz kattık. Kaya tuzu. Karıştıralım. Bugün birinci gün. Bakalım kaç gün sürecek. Kapağını kapatıp bir köşeye bırakacağız. Gelip gelip gidip karıştıracağız. Bugün tarhanamızın ikinci günü. Şimdi karıştırıyoruz. İyice ekşimiş. Evet arkadaşlar, hamurumuzun üçüncü günü. Bugün 3, yarın 4, cuma günü belki dökebiliriz. Hamurumuz da bayağı ekşidi zaten. Daha çok renk isteyen daha çok biberini koyabilir. Şimdi kapağını kapatıp yine bir kenara bırakıyoruz. Tarhanamıza pazartesi günü başladık. Bugün perşembe, dördüncü günü.
Biz her gün gidip gelip bunu karıştırıyoruz. Herkese hayırlı cumalar. Bugün tarhanamızın 5. günü. İyice ekşimiş. Şimdi nohutlarımızı blenderdan geçirip, yani rondodan geçirip hamurumuzun içine katacak. 2 su bardağı nohutumuz var. Şimdi rondodan geçirdiğimiz nohutlarımızı, 2 su bardağı nohutlarımızı tarhanamızın içine döküyoruz. Evet. Nohutlarımızla birlikte de bir akşam beklettikten sonra tarhanamızı yarın sereceğiz. Böyle sıvıklığına bakmayın. Bu ayarda oluyor bu. Kapağını kapatıp yine yarına kadar bekliyoruz. Hamurumuz, yani tarhanamız bayağı ekşidi. Bezlerimizi böyle tepsiye sardık. Birazdan güneşe alacağız. Böyle kaşıkla dökeceğiz. Kışın çok güzel bir yemek. Yazın yapıp kışın da yiyebilirsiniz.
Hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama Marmaris kurabiyesini de böyle kaşıkla alıp fırın tepsisine koymuştuk. Evet, dizmeye devam ediyoruz. Bunlar sadece tarhanamız için kullandığımız temiz bezler. Bir tek tarhana için kullanıyoruz. Evet, tarhanalarımızı ters yüz yapıyoruz. Rüzgarın ve güneşin etkisiyle 2 saatte oldu. Tarhanalarımızı bu şekilde küçük küçük ayırıyoruz. Daha hızlı kuruması için. Allah'ın izniyle ya akşam inşallah tarhanalarımızı ufalayacağız. Parçaladığımız tarhanalarımız yavaş yavaş kurumaya başladı. Şimdi onları azıcık azıcık ufalamaya başladık. Kuruyanları.
Sadece böyle elimizle ufalamayla yapıyoruz. Bir tek böyle yapıyoruz. Başka bir şekilde hiç yapmıyoruz. Biraz da bu süzgeçten geçireceğiz. Bakalım geçecek mi? Evet, sonuna geldik. Gördüğünüz üzere biberlerimiz artık içinde kamufle oldu. Daha da kaybolacak. Elimizle bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi. Ege tarhanamız son aşamalarındayız. Şimdi sizlerle birlikte bir tarhana çorbası pişirelim. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
3 kaşıktan yapacağız tarhanamızı. Kendi kendine açılsın diye soğuk su katıyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Biz Ege'de olduğumuz için zeytinyağı katacağız. Birazcık. 2 diş sarımsağımızı havan kullanmak yerine bardak kullanıyoruz. Sarımsağımızı içine tuz katıp dövüyoruz iyice. Evet, kıvamlaşmaya başladı tarhanamız. Şimdi içine dövdüğümüz... Evet, tarhanamız kıvamlaşmaya başladı. Şimdi dövdüğümüz sarımsağımızı içine koyacağız. Karıştırıyoruz. Tarhana çorbamızın yanında da zeytinyağlı bamya yaptık. Bir de bol bulgur pilavı. Daha ne olsun. Bunun böyle görünmesine bakmayın. Normalde bu kıvamlı. Çorbamız servise hazır. Evet arkadaşlar, böyle oldu. İsterseniz daha un gibi olmasını istiyorsanız kıvamını böyle de yapabilirsiniz. Elekten geçirip.
Abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın, dostça kalın, abone kalın. Görüşürüz.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.